Bugün Polonya'da özel bir yurdun önündeyiz. Burada yasak olan birkaç şey var. You live in here?
Yes, since September, three months.
Burası tek kişilik. Neler göreceğiz?
It's a spoiler, <laughs> don't show it.
Okay, here we go.
Bugün Polonya'da özel bir yurdun önündeyiz. Basecamp. İçeri girip size her şeyi göstermek istiyorum. üç sene önce ben de burada yaşamıştım. O yüzden anılar dolu bir gün olacak. Hadi gelin beraber içeri girip bakalım ne varmış, ne yokmuş. İnceleyeceğimiz çok fazla şey var. Jacuzzi, odalar, gym, müzik odası, PlayStation, board games. Böyle bir kartımız var. Bu kartla beraber her yere girip çıkabiliyoruz. İçerisi sıcak, dışarısı buz gibi hala. Aralık ayı olduğu için Polonya çok soğuk. Burada öncelikle bizi güvenlik karşılıyor. Hi, how are you?
Very good, how about you?
Thank you, good. Devam ettiğimiz zaman ortak alan var ama ortak alana gitmeden önce ofis ekibiyle sizleri tanıştırmak isterim. Buradaki bütün etkinlikleri düzenleyen, herhangi bir sorun olduğu zaman çözüm bulan, bir sıkıntınız olduğu zaman geleceğiniz ekip aslında burada. Küçük de bir hediye getirdik. I have a small gift for you. Turkish Delight.
Thank you.
Lokum.
It's delicious. We also have something for you. Prepared base camp. It's a spoiler, <laughs> don't show it. <laughs>
Sonunda bunu açıp bakalım neymiş, merak ettim. <laughs> Yanımızda Carolina var.
Hello.
Ve Aşa.
Hello.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ve Martin.
Hi. Hi, hello. Nasılsın? <laughs>
Çünkü neden? Alanya, değil mi?
Yeah, and, uh, yeah, Alanya, Antalya. <laughs>
Alanya, Antalya. <laughs> Evet, ekip böyle. Turumuza devam edelim. Bunu da sonunda açalım bakalım neymiş.
What's in the box?
Hadi ortak alana geçelim. Yani de kartımızı kullanmamız gerekiyor. Her girişte bu lazım. Bu ortak alanı aslında büyük bir oturma odası ya da büyük bir salon gibi düşünebiliriz. En azından benim için öyle. Hemen sağ tarafımızda büyük bir mutfak var. Öncelikle mutfaktan başlayabiliriz. MasterChef gibi büyük bir mutfak, ortak kullanıma açık. Mutfaklar odalarda da bulunuyor. Zaten odaları birazdan gördüğümüzde anlayacağız ne tarz mutfaklar olduğunu ama burası da ortak kullanım için. Mesela arkadaşlarınızla beraber yemek yapmak istiyorsunuz diyelim ki. Gelip burada topluca yemek yapabilirsiniz. Ortak alana geri döndüğümüz zaman burada farklı farklı oyun alanları var. Dart, bilardo masası var yine bilardo oynamak için. Mesela orada PlayStation var, büyük bir ekran var. İstersek burada masa tenisi de oynayabiliyoruz. Çoğu etkinlik de burada yapılmakta. Mesela ben bir kere burada defileye katılmıştım. Yani katıldım derken izleyici olarak değil, yürüdüm. <laughs> Ben manken olarak burada bulunmuştum. Aynı zamanda birçok başka etkinlik de burada yapılmakta. Ofisteki ekibin bulduğu hem de sizlerin tavsiyeleri üzerine. Mesela sen gelip ben bir moda tasarımı öğrencisiyim ve burada defile yapmak istiyorum deyip burada defile gerçekleştirebilirsin. Veya burada Cadılar Bayramı kutlansın istiyorum, seksenler partisi olsun istiyorum deyip bu teklifleri sunup bu etkinliklerin gerçekleşmesine de vesile olabilirsin. Bunlar da olabilir. O yüzden çok yönlü kullanışlı bir alan burası diyebilirim. Masa tenisinde de rakip tanımam bu arada. Hadi alt kata gidelim. Bakalım alt katta neler göreceğiz.
Çok eğlenceli. <laughs> Evet, bu bir seçenek. Siz isterseniz merdivenleri ya da tabii ki asansörü de kullanabilirsiniz. Hemen karşımızda müzik odası. Giriş yapalım. Buyurun, buyurun, buyurun. Ses, ses, ses. Arkadaşlarınızla beraber kullanabiliyorsunuz ya da farklı etkinlikler oluyor. O etkinliklerde de kullanılabiliyor. Ufak tefek konserler olabiliyor. Takmış koluna elin adamını beni orta yerimden çatlatıyor. Sevmesen de beni özledim sesini. Tiryakin oldum yarim. Akoru bozuk. Teşekkür ederim. Evet, müzik odası da böyle arkadaşlar. Sürekli eğlence, sürekli dans, müzik nereye kadar? Biraz da ders çalışalım değil mi? O zaman ne yapalım? Çalışma odasına gidelim. Olabildiğince sessiz bir şekilde buradan geçelim. İnsanları rahatsız etmeden buraya gelip dersinizi çalışabilirsiniz. Bir işiniz vardır, bir toplantınız vardır. Onlar için kullanabileceğiniz alan burası. Toplantı odalarına bakacak olursak orada sessiz kütüphane modunda çalışıyorlar. Toplantı odasına girdiğiniz zaman burada istediğiniz gibi toplantınızı yapabilirsiniz. Zaten burayı da kullanmışlar. İş toplantılarınız olabilir, yine burada da gerçekleştirebilirsiniz. Neden? Çünkü burası sadece öğrenciler için olan bir yurt değil. Aynı zamanda genç çalışanlar için de uygun bir yer. Müziğimizi çaldık, dersimizi çalıştık, sanatımıza geri dönelim. Resim yapmaya yeteneğimiz var. Resim yapmak istiyoruz. Resim yapmak, resim yapmak istiyoruz. Düşüyordum az kalsın. <laughs> Buraya da art room yani sanat odası deniyor. Burada da yaptıkları sanat eserleri mevcut. Resim yapalım isterim. Başlıyoruz. Bitti. Mona Lisa. Leonardo hocama çok teşekkürlerimi iletiyorum. Çamaşır makinelerinin olduğu oda burası. Burada gördüğünüz gibi çamaşır makineleri var. Alttakiler yıkama, üsttekiler de kurutma olarak ikiye ayırmışlar sağlı sollu. Spor salonuna gitmeden önce karnımız acıktı. Diyelim ki marketler kapalı. yedi yirmi dört otomatik çalışan bir şapka var. Nasıl çalışıyor? Ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Kartla ödeme yapmak istiyorum. Buraya kartını okut diyor. Okutuyorum. Kartımızı okuttuk ve kapı açıldı. Ne alabiliriz? Böyle tatlı bir şey canım istiyor. Aa, dondurma da varmış burada. Tamam, bunu aldık. Biz burada elimizi okuttuk. Kapı açıldı ve dışarı çıkıyoruz. Aldık, dışarı çıktık. Biz dışarı çıktığımız zaman bu sistem otomatik olarak kartımızdan, bunun fiyatı iki zloty yirmi groşeydi. Otomatik olarak kartımızdan çekiyor. Enerjimizi aldık. Spora gidelim hemen. Spor salonuna giriş yapmış bulunmaktayız. Enerjik bir giriş yaptık. Spordayız sonuçta. Uyumlu bir kıyafetim yok. Kot pantolonla geldim. Burayı da ben zamanında kullanıyordum. yedi yirmi dört tabii ki açık. Binanın alt katı sonuçta. Öyle olduğu için ne zaman istersem geliyordum. Geç vakitlere kadar çalıştığım günler oluyordu. Gece birde ikide geldiğim zamanlar da oluyordu mesela. Ekipmanlar var. Özellikle kış aylarında çıkıp salona gitmeye üşenen insanlar için benim gibi asansöre bin alt kata in gayet makul.
Çikolatadan enerji aldık. elli kilo. Etkileyici mi? Tamam, diyelim ki sporda yeterince biz ter atmadık. Nasıl ter atacağız? Sauna var. Çok sıcak. <laughs> Çık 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 çık. Çok sıcak, çok sıcak. Burada bir de oda var. Yoga, özel dersler olabiliyor burada. Onlara katılım sağlayabiliyorsunuz. Bireysel olarak da kullanabilirsiniz. Derslere katılım da sağlayabilirsiniz. Hi, how are you?
Good, thank you.
You live in here?
Yes, since September, three months.
How is everything so far?
It's really good. I like it here.
Where are you from, by the way?
From Spain.
Your name?
I'm Iana.
Iana. Baris.
Eh, nice to meet you.
Nice to meet you. See you, have fun.
Thank you.
<laughs> Size iki örnek daire göstermek istiyorum. Altıncı kata çıkacağız. Altıncı kat. Buraya jacuzziyi koymuşlar. O tarafta bir koridor var. Bizim gideceğimiz oda koridorun diğer tarafında. İlk örnek odamıza geldik. Yine kartımızı kullanıyoruz. Bunu buraya okuttuğumuz zaman kapı açılmakta ya da merhaba. Aa, siz de mi buradaydınız? Beklemiyordum. Evet. Burası tek kişilik oda. Öncelikle bir elimizi yıkayalım, değil mi? Burası banyo, tuvaleti, lavabosu ve duşakabini ile beraber. Mutfağımız hemen bu köşede. Ocak olarak iki tane ocak koymuşlar. Biri küçük, biri büyük. Bu elektroniklerden. Dolap var burada kıyafetler için. Yatak burada. Bu açılabiliyordu. Aynen. Tabii bu açılabiliyor. Böyle uzuyor. İstersen iki kişilik yatağa çevirebiliyorsun bunu. Üst katta olmanın bir avantajı var. Nedir? Aydınlık oluyor. Bu benim çok önemsediğim bir şey. O yüzden ben ışığı seviyorum. Yani sabah gün ışığıyla, güneşle uyanmak isterim. Alt katlarda bazen belki diğer binalar kapatabiliyor ışığı. O pek hoşuma gitmiyor açık konuşmak gerekirse. Buna dikkat edilebilir. O da bu şekilde.
Ve bu tek kişilik dairenin fiyatı üç bin iki yüz zloty.
Sıradaki odamıza geçelim. Zaten bu odaların fiyatları web sayfasında var. Web sayfasını açıklamaya bırakıyorum. Oradan girip inceleyebilirsiniz tek tek. Kartımız, yani bir nevi anahtarımızla kapıyı açıyoruz. İki kişilik bir daire. Aynı zamanda ocakta da tek kişilikte iki tane vardı. Burada çift kişilik daire olduğu için iki tane büyük, iki tane de küçük olarak ayırmışlar. Koltuğumuz var ekstra olarak. Daha büyük bir masa var. Onun dışında çoğu şey benzer. Burada banyo var. Sanki burası bir tık daha büyük geldi bana diğerine kıyasla. Odalara bakalım. İki tane oda var yan yana. Yatak, çalışma masası ve kitaplarımızı koyabileceğimiz kitaplık. Ve burada da yine dolap mevcut. Kendi eşyalarımızı koyabilmemiz için. Diğer odaya bakalım. Arkadaşımızın kalacağı oda da bu olacak. Hemen burada yine bizi dolap karşılıyor. Çalışma masası, kitaplık ve yatak. Sanki bu yatak diğerinden bir tık daha büyük olabilir. Arkadaşınızla tartışır karar verirsiniz hanginiz bunu istiyor. Evet, bu oda da bu kadar.
Ve bu iki kişilik dairenin fiyatı iki bin dokuz yüz zloty.
Üst kat terasa çıkıyoruz. Özel gereksinimi olan insanlar için böyle bir kolaylık sağlanmış. Buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Beni çok mutlu eden bir durumdur. Geldik, terastayız.
Gördüğünüz gibi burası gerçekten büyük bir alan. Burada yasak olan birkaç şey var. Öncelikle birinci en başta gelen top oynamamak. <laughs> Evet arkadaşlar, burada top oynamamanız gerekiyor. Burası özellikle yaz aylarında, bahar aylarında çok daha canlı, herkesin burada toplandığı bir alana dönüşüyor. Özellikle bunları kullanıyorlar. Burada güneşleniyorlar. O tarafı genelde oturmak, güneşlenmek için kullanıyorlar. Bu tarafta ise mangal yapmak, barbekü yapmak, oturup yemek, içmek için kullanılıyor. Jacuzziye gelecek olursak. Jacuzzi burada fakat hava eksi derecelerde olduğu için jacuzzi şu an kullanıma kapalı. Carolina'nın bize verdiği hediyeyi de açma vaktimiz geldi. Parçalamadan açarsam iyi olur. Belçika çikolatası. Çok tatlı. Çok teşekkür ediyorum. Güzel, çok kibar bir hediye. Basecamp yurdundan bu kadar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup, beğenip, hype'layıp, yorum atarak destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere ve ne tarz mekanlara gitmemizi istiyorsanız onları da yorumlara yazın. Hoşça kalın.